Merhaba değerli kitap severler, Kitap Ayracı'na hoş geldiniz. Kitap Ayracı'nda sizler için kitap okumaktan, bunları anlamaktan, idrak etmekten ve sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ve bu okuduğumuz kitapların içeriğine daha derine nüfuz etmek, onların sayfa sayısından, kitap yazarından, künyesinden kısaca bahsetmek yerine onların sizler için acaba bir cevap niteliğinde olup olmadığına dair fikir edinmenizi sağlayacak yayınlar yapmaya devam ediyoruz. Umarım da yine etmeye devam ederiz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim yine çok özel kitaplardan bir tanesi SenkronizeOlamayanÇocuk. Evet, kitabımız SenkronizeOlamayanÇocuk. Kitabımız oldukça geniş bir kapsama sahip olmakla birlikte Carol Stock Kronowitz'in yazmış olduğu bir kitap. Kendisi bir anaokulu öğretmeni. Buradan da bütün çocuklardan vazgeçmeyen, özellikle de her türlü çocuğa yardımcı olmaya çalışan bütün öğretmenlerimize sevgiler ve saygılar gönderiyoruz. Carol Stock Kronowitz, duyu bütünleme bozukluğu olan birçok çocuğu gözlemleme imkanı bulmuş ve bu çocukların oyunlarında ve çalışmalarında daha yetenekleri olmalarını sağlamak için duyu bütünleme teorisini öğrenmeye başlamıştır. Evet, duyu bütünleme teorisi Jean Ayres adında harika bir insanın yine insanlığa kattığı çok özel bir terapi. Bu terapiyle sadece özel çocuklar değil, hepimizin keşfi, hepimizin çocukluğuna dokunulması, hepimizin kendimizde bireysel farklılık olarak var olan ama çevremizde pek çok kişi tarafından bu ne kadar cins bir insan, bu ne kadar tip bir insan, bunun şöyle huyları vardır, böyle huyları vardır denilmesine sebep olan özelliklerimiz. Aslında bunları hiçbirimiz bilerek, isteyerek yapıyor da değiliz. Ve bu bize has, bizim künyemiz olan, bizim tıpkı elimizdeki parmak izleri gibi olan özelliklerimiz aslında. Tek yapmamız gereken bunların farkına varmak, onları kabullenmek ve geliştirebilecek anlamda olan kısımları geliştirmeye çalışmak, sevgiyle ve büyük bir mutlulukla bu özelliklerimizle barışmamız gerekiyor. İşte o yüzden de bu kitabı muhakkak ama muhakkak öncelikli olarak bütün eğitimcilerin, anne babaların ve bütün bireylerin, yetişkinlerin okuması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kendi çocukluğunuza dair kendinizde hissettiğiniz pek çok travmatik olayın da kökeninde aslında bu duysal problemlerin ya da hassasiyetlerin yattığını görmeniz son derece mümkün. İşte kendimizi anlamamızı sağlayan kitaplardan bir tanesi de SenkronizeOlamayanÇocuk. Bu neredeyse 500 sayfaya yakın olan kitap bence bu değeri sonuna kadar hak ediyor. Ve çocuk gelişimi üzerine, özel eğitim ve genel eğitim üzerine efsane bir kitap diyebiliriz. Bu kitabı okuyan bir anne baba ya da öğretmenin çocuklarına bakış açısı %180 değişecektir ve kendilerine bakış açısı da muhtemelen büyük oranda değişecektir.
Bu kitapta ne anlatıyor sevgili dostlar, sevgili kardeşler ve kitap severler? Bu kitap insanı anlatıyor. Bu kitap bebeklikten başlayarak bir çocuğun evde, okulda ve yaşamı içerisinde ne gibi zorluklar yaşayacağını, bu bahsettiğimiz duysal problemlerden ve bu duysal problemlerin ortaya getirmiş olduğu bireysel farklılıklardan dolayı ne gibi sıkıntılar yaşayabileceğini ve bunu çözebilmek adına bizim onlara nasıl bir eğitim öğretim programı dahilinde hareket etmemiz gerektiğini çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Yani ağırlıklı olarak özel eğitim çocuklarımız üzerine ve özellikle de otizm spektrum bozukluğu olan çocuklardaki duysal problemler üzerine değinilmiş. Fakat burada asıl vurgu yapılan şey DBB olarak kısaltılmış olan duyu bütünleme bozukluğu olan çocuklar. Bu yepyeni bir tanımlama ve yepyeni bir özel eğitim içerisindeki bir adeta engel grubu diyebiliriz. Henüz pek çok yerde bir engel grubu olarak nitelenip, tanılanıp ve böyle bir tanı alan, etiketlenen diyelim. Böyle çocuklarımız henüz pek çok yerde yok. Bu anlamda pek çok engel grubuyla karışan bir grup ama aslında bu çocuklarımızın tek problemi duyusal bütünleme yapamamaları. Bu da ne demek? Aslında çocuğumuz duysal girdiler alıyor ya da alırken bir takım problemler yaşıyor. Aslında işliyor beyninde fakat işlerken problemler yaşıyor. İşledikten sonra cevap verme, ifade etme, bedene, vücuda ve dile bütün bu işlediği bilgileri aktarma anlamında sorunlar yaşıyor. İşte bu kitabın içerisinde bu tarz sorunların neler olabileceğine de dair bütün detayları bulabiliyorsunuz. Ve duyularımız son yıllarda biliyorsunuz çok fazla incelenmeye başlandı ve 5 duyunun ötesinde çok fazla duyumuz olduğu da adeta ispatlandı diyebilirim. 33'e çıkaranlar var. Çok daha fazla sayıda olan vardır diyenler var. Fakat burada esas alınan 8 duyudan bahsetmek istiyorum. Görme, işitme, koklama, tatma ve taktil duyu denen dokunma bildiğimiz bizim bu 5 duyudur genelde. Fakat bunlara 3 duyu daha ekliyoruz. Bunlar nelerdir diye soracak olursanız vestibüler duyu, proprioseptif duyu ve introseptif duyu. Bütün bu duyuları da muhakkak araştırın ve kendinizde de bunların etkisini göreceksiniz diye düşünüyorum. Sevgili dostlarım, sevgili anne baba öğretmenler ve çocukluğunu irdeleyen, merak eden ve bugününe taşımayı nasıl başardığını inceleyen, araştıran herkes. Bu kitap size bu duyularınızdaki acaba neler yaşıyorsunuz, ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz sorularına cevap verecek ve sizde acaba bu duyularda problemler var mı anketleriyle de bunu ölçebilme şansı veriyor. Pek çok kitap veya pek çok uzmanın açıklamaları bize çok sınırlı bilgiler verir. Ya kendilerine çağırırlar bir takım terapiler almak için ya da Asıl bilgiyi, gerçek bilgiyi sizinle paylaşmaktan imtina ederler. Bunun pek çok nedeni olabilir. Kişisel çıkar nedenlerinden öte aynı zamanda bazı bilgilerin ulu orta yerlerde olması kişilerin yanlış uygulamalarına ve anlamalarına ve bu uygulamalara negatif katkıda bulunmalarına sebep olacağı için bize bu bilgiler hemen verilmez. Fakat bu kitap böyle yapmamış. Bu kitabın yazarı bildiklerinin çoğunu ama çoğunu aktarmak amaçlı son derece üst sınırda bir gayret sarf etmiş ve kendinizde acaba bu duyularımda ne gibi sorunlar var ya da çocuğumda ne gibi sorunlar var, var mı yok mu sorularına da cevap veriyor. İncelediğinizde, araştırdığınız zaman siz de çocuğunuzda acaba bu duyularda ne gibi sorunları var? Aşırı mı tepki veriyor? Aşırı mı tepkisiz kalıyor? Yoksa o duyusal girdiği bulabilmek için arayış içinde daha çok arzu duyan, daha çok hissetmeye çalışan bir çocuk mu şeklinde kategorilerde ayrılarak son derece bilimsel ve son derece sizin de anlayabileceğiniz yönde beyni duyular anlamında ele alarak, duyu bütünleme terapisini açıklayarak bu çocukların özelliklerini diğer bir takım engel grubundaki çocuklardan ayırt etmenize de yardımcı olacak nitelikte size harita çiziyor. Bu kitap son derece önemli bir kitap bence ve eğitimci olarak bu kitabı bu yaşa kadar okumadığım için kendime hayıflanıyorum diyebilirim. Ve çocuklarımızın da gerçekten pek çok yönde özelliklerini tanılayıp onlara da sadece sizin çocuğunuzda duyu bütünlemede vestibülerde şu sorunlar var deyip bırakmıyor. Acaba vestibülerde bu çocuksa sizin çocuğunuz, ona neler yapabilirsiniz evde? Tabii ki öncelikle uzmanlar, terapi anlamında duyu bütünleme uzmanları, iş uğraşıları deniyor. Bunlar ergoterapistler çevirisiyle. Bunları öne çıkarıyor. Bunlardan yardımcı olmalarını istemelisiniz diyor. Fakat bunu yapamayacak olan ailelere de orada kalmayın, sizin de yapacağınız işler var diyerek size de yol haritaları sunuyor. Etkinlik örnekleri, bütün bu çalışmaları sizlerle paylaşıyor. Pek çok çocuğun da yaşamış olduğu anılardan, deneyimlerden, anne babaların yine görüşlerinden size bir takım bilgiler sunarak da adeta yalnız olmadığınızı ve bu ailelerin çocuklarına benzeyen yönleri çocuklarınızın varsa eğer sizin de oradan da yine keşifte bulunmanızı sağlıyor. Sadece anne babalara değil, aynı zamanda öğretmenlere de sınıf ortamında, okul ortamında bu çocuklarla ilgili olarak ne gibi yaklaşımlar içinde olmaları gerektiğini, ne gibi duygular içinde olmaları gerektiğini çok güzel bir şekilde ifade ediyor.
Aynı zamanda da aile eğitimi bölümü var. Biliyorsunuz özel eğitim gerektiren bir çocuk sahibi olmak bütün ailenin psikolojik, psikiyatrik, ekonomik, sosyolojik bütün dengelerini, bütün paternlerini alt üst ettiği için, yerle bir ettiği için, adeta bir yıkıma uğrattığı için ve yeniden o yıkımın üzerinden yeniden yapılandırma gerektiği için ve sizin temel olarak da çocuğunuza bakış açınızı bu noktada nasıl yapmanız gerektiğini oluşturmak esas olduğu için aile eğitimi niteliğinde de bir bölümü var. Burada da çocuğunuza bakış açınızı tamamıyla değiştirmenizi sağlayacak nitelikte bu bir bakış açısı ele alıyor ve buna bir adeta aydınlanma diyor. Bu bölümde çocuğunuz diyor rutin görevleri yapmak istemiyor değil, yapamıyor. Bazı yanlış bilgilerimiz, inanışlarımız var. Bunları düzeltmemize de Carol yardımcı oluyor. Buna çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük bir iş başarmış. Çocuğunuz rutin görevleri yapmak istemiyor değil, yapamıyor. Yani bunu düşünün. Biz hep çocuğumuzun şımardığını, bilerek yapmadığını, isteyerek bizi kızdırmaya çalıştığını düşünüyorsak eğer, bu fikri benimsediğimizde çocuğumuza bambaşka bakabileceğiz. O aslında bütün o duyusal beyin ve işleme mekanizmalarındaki sıkıntılardan dolayı yapamadığı için bu sonuç ortaya çıkıyor ve bu sonuçtan da biz onu sorumlu tutmuyoruz artık. Kendimiz de sorumlu tutmuyoruz. Yol almaya çalışıyoruz. Düşüncelerinizi değiştirin. Çocuğunuz bazı akıllı telafi edici yetenekler geliştiriyor. Yani çocuğunuz aslında bu hayatta var olabilmek, bu hayatı öğrenebilmek, keşfedebilmek için bütün o duyusal, bütün karmaşaya rağmen, bütün o beynindeki trafik sıkışıklıklarına rağmen çabalıyor, uğraşıyor, buna emin olun diyor. Ve diğer bir bölümde çocuğunuzun aslında cesareti var diyor. Onun çok hassas bir kalbi var. Birçok yetenekleri var. Onun sevgiye, onaylanmaya özel bir gereksinimi var. Çocuğunuzun kalın kafalılığı aslında bir hayatta kalma yeteneği. Evet, çocuğumuz bugün bunu bilim adamları da anlatıyor. Özel gereksinimli çocukların geliştirmiş olduğu bu mekanizmalar aslında onların beyinlerinde oluşan savunma mekanizmaları, hayatta kalma mekanizmaları. Bunları yine derin derin aralarda açıyor. Ben size genel olarak sadece aktarıyorum. Çocuğunuzun gerçekten onun ihtiyaçları doğrultusunda şekillenmiş olan sizin ilginize ihtiyacı var. Çocuğunuz yardım ile daha da iyi işleyebilir ve hayatı daha güzel bir şekilde yaşayabilir. Ebeveynlerin birbirine destek niteliğindeki sözleri ve duyu bütünleme terapisi dışında diğer farklı terapilere de girişler yapmış Diğer farklı grup hiperaktivite bozukluğu olan, otizmi olan, disleksi olan, öğrenme problemi yaşayan çocuklarla ilgili olarak da duyu bütünleme bozukluğu olan çocuklar dışında bir grubu bu şekilde ele de almış. Ama bu kitabımız asıl anlatmak istediği şey duyusal girdilerin beyinde yaşattığı trafik sıkışıklıkları ve bunlardan kaynaklanan çocuğun kendini ifade etme mekanizmalarındaki problemler. Fakat bunun nedeni tabii ki çocuğun duyusal olarak birçok hassasiyet yaşaması. Düşünün ki çocuğunuz başının, vücudunun neresinde olduğunu bilmiyor. İç organları yeterince onu uyaracak nitelikte değilse kakasının geldiğini bilmiyor. Ve yine aynı şekilde yer çekimine karşı kendisini konumlandıramadığı için sürekli vücut pozisyonunu ayarlayamıyor, dengesini kullanamıyor. Yine beynindeki o trafik sıkışıklıkları nedeniyle elini ağzına götürüp yemeğini ağzına koymayı düşünebildiği halde eline koluna hükmedemiyor. Görsel olarak aşırı uyaran ihtiyacı var. İşitsel olarak aşırı hassas bir yapısı var. Tada karşı, kokuya karşı ya tamamıyla duyarsız, ağzına ateşi bile atabilir. Yani bütün bu duyusal farklılaşmalar, bütün bu duyusal olarak hassasiyetler ya da tamamıyla tepkisizlikler çocuğumuzun bütün hayatını, akışını, öğrenmesini, varoluşunu ve tabii ki dolayısıyla anne baba ve toplumun da varoluşunu etkilemekte. İşte bunlara çözüm önerileri bulmanın tek yolu önce bunların ne olduğunu farkına varmak. Bu kitap size pek çok kitabın ve uzman açıklamalarının aksine bilgilerini paylaşıyor. O bilgileri sizlere aktarıyor, aktarmaya çalışıyor. Çocuğunuzu keşfetmenizi, çocuğunuzla nasıl bir yol haritası üzerinde ilerlemeniz gerektiğini, öğrencinize nasıl yardımcı olabileceğinizi, onun özel gereksinimi olan bir birey olarak kenarda kıyıda kalmasına gönlünüz razı olmayacağı için onun için ne gibi çalışmalar yapabileceğinizi, en azından ne gibi çabalar göstereceğinizi, ondan vazgeçmeyeceğinizi, onu sevdiğinizi, ona değer verdiğinizi, onun ihtiyaçlarını gidermek için gönüllü olduğunuzu gösterecek, hissettirecek çok değerli bir kitap. Dilerim bu kitap bir yerlerde bir çocuğa dokunmaya devam ediyor ve bu kitapla pek çok çocuk, pek çok aile, pek çok öğretmen ve toplum aydınlanma yaşıyor diyebilirim. O yüzden de hepinize bu videoyu dinle, herkese ama herkese öneriyorum. Çünkü kendinize de çok şey keşfedeceksiniz. Ben de o şekilde oldu. Ben de kendimdeki pek çok Problemin kişiliğim, mizacım ya da hatalarım olarak gördüğüm pek çok ama pek çok olayda bu kitap sayesinde aslında bunların benim hatam olmadığını, duyusal hassasiyetlerim ve bireysel farklılıklarım olduğunu, bazı yerlerde biraz sivrileşmiş olduğu için, uçlara doğru kaymış olduğu için bana sıkıntılar yaşattığını ve bunun da çevrem tarafından tabii ki bilinçli bir çevre olması gerekiyor. Bunları fark edebilmek için çoğu eğitimli bireyin bile bu düşünceleri, bu fikirleri ulaşması zaman alacak nitelikte çalışmalar bunlar. Son yılların çalışmaları, gelişen teorileri ve uygulamaları diyebilirim. O yüzden hepimiz bir takım zorluklar yaşamış olabiliriz. Kendimizi suçlamaktan da kurtarılacak nitelikte bir kitap olduğunu düşünüyorum. Şimdiden keyifli okumalar ve keyifli keşifler diliyorum. Sizleri şifalandırmaya, sizlerin sorularının cevaplarını bulduracak nitelikte eserlerle, kişilerle sizleri tanıştırmaya devam edeceğiz. O yüzden de kanalımıza abone olmayı, yeni yayınlarımızdan haberdar olmayı, bildirimi de açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.